Uuu ediyor, ondan sonra uuu manda gibi aynı şey yapıyorlar böyle. Aynı şekilde çıkıyor sesleri manda gibi. Uuu aa ediyor, böyle çeşit çeşit sesleri çıkıyor onun gölün.
Onun benzetmeye çalıştığı garip sesler her yıl birçok kişi tarafından duyuluyor. Çünkü Ardahan'a bağlı Çıldır Gölü kış ayında donarken insanları ürperten sesler çıkarıyor. Bölge halkının tabiriyle bağıra bağıra donan Çıldır Gölü şimdi yarım metre kalınlığında buz tabakasıyla örtülü.
Çıldır'da bölge halkının en büyük geçim kaynağı balıkçılık. Ancak balıkçıların kış ayı geldiğinde önünde çok büyük bir engel oluyor. O engel de gölün üstündeki buz tabakası. Ee, buz tabakası şu anda ne kadar kalınlıkta?
Şimdi kırk santimi buldu.
Bölgenin geçim kaynağı balıkçılık kışın da tüm güçlüğe rağmen devam ediyor. Normalde tekne ve sandallarla avlanan balıkçılar göl donunca kazma ve küreklere sarılıyor.
Her kış donar. Yani bu havada donmaması mümkün değil.
Çıldır'da günün en yüksek sıcaklığı eksi on derece. Yılın üç ayı sıfırın altında yaşayan Çıldırlılara göre eksi on derece avlanmak için ideal bir sıcaklık. Çünkü hava kararınca dereceler eksi yirmi dokuza kadar düşüyor. Bu yüzden balıkçılar hava kararmadan ağlarını çekmek zorunda.
Çek girme usta, çek! Çek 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 çek!
Bir fabrikada çalışan işçiyi düşün. Ona da sorsan zordur. İşte bir memuru da düşünsen ona da sorsan zor. Ama bizim için doğa şartlarına göre biz dört mevsimiz zaten insan olarak. Burada yaşayan.
Alıştınız yani.
Tabii dört mevsimli insanız biz burada.
Daha önce hiçbir kaza yaşadınız mı?
Yok, buzun kırılma korkusu falan yoktu. Yani yıllardan beri bu işi yapıyoruz. Önceden de kırılıp herhangi bir kimsenin düştüğü falan yoktu. Arabayla bile rahat çıkabiliyor bunun üzerine.
Üstünden arabada geçebilir.
Tabii arabayla, taksiyle gidiyorsun yani.
Daha önceden ağ atanlar yerlerini kaybetmemek için işaret bırakıyor. Çünkü saatler önce bırakılan ağların yerinde yeniden kalın bir buz tabakası oluşuyor. İmece usulü çalışan balıkçılar görev dağılımı yapıp ağlarını çekmeye koşuyor. Biri kazmayla buzu kırarken diğeri ağları topluyor.
Şu anda e, kıyıdan yaklaşık bir kilometre açıldık. Çıldır Gölü'nün üzerindeyiz. Burası tamamen karla kaplı ama altımız tamamen buz. İşte görüyorsunuz, karı temizlediler. Altında buz tabakası çıktı. Şimdi kazmayla buzu kırmaya çalışıyorlar. Bir tane çıktı. Bu hangi balık?
Bu sazan, sarı sazan.
Sarı balık, Çıldır Gölü'nün asıl sarı balığı bu.
Bugün kısmetlerinde birkaç sazan balığı ve kerevit var. Balıkçıların yaz aylarına göre işleri yarı yarıya düşüyor. Havada kar fırtınası da olsa onlar için bu iş ekmek parası.
O yıkıldı yıkıl. Hey! Göle düşmeyesin ha!
yüz yirmi dört bin metrekarelik geniş bir alanı kaplayan Çıldır Gölü'nde Eskimo usulü balık avlayan bölge halkı her şeye rağmen yaptıkları işten memnun.